Siber'in Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese iyi haftalar. Ben Murat Lostar.
Ben Tuğba Öztürk, merhaba.
Tuğba'cığım, nedir bu haftaki haberin?
Yine bir havayolu skandalı sevgili Murat, biliyorsun.
Yine mi?
<laughs> Evet. Yani British Airways'ten sonra bekliyorduk bunları tabii. Çok şükür bizim ülkemizden gelmedi yine. Bu sefer Malezya'dan geldi kötü haber. Yine bir sadakat programı. Biliyorsun havayolu şirketleri bunlara frequent flyer program diyor. Yani sık uçuş yapan aslında tüketicilerin bağlı olduğu bir program. Burada da insanların isim, soyisim, adres, telefon, e-mail adresi, hatta ikinci e-mail adresleri, uçtukları güzergahlar, lokasyonlar, destinasyonlar pek çok bilgiyi barındırıyor bu tür sistemler. Ve yine oradaki skandala benzer şekilde bir üçüncü parti durumu söz konusu. Yani IT'nin destek almış olduğu bir üçüncü parti vasıtasıyla bu bilgiler ele geçmiş. Bu haberi ilginç kılan bir diğer noktaysa aslında veri sızıntısının Mart 2010 tarihinden itibaren başlamış olması. Yani bu kadar zaman boyunca bu veri ihlalini bir şekilde fark etmemiş olmaları çok can yakıcı aslında. 2019'da bazı şüpheli aktiviteler üzerine hareket etmişler. Ancak veri ihlali devam etmiş bir sebepten. Şu anda işte güvenlik analistleri konu üzerinde çalışıyorlar. Fakat çok büyük ihtimalle bayağı bir mass data ve hatta Mart 2010'dan itibaren sisteme üye olan, sisteme sonradan katılan insanların da kişisel verileri dark web forumlarda yayınlanmaya başlamış.
Evet, oldukça ilginç. Bunu hem işte veri sızıntısı anlamında değerlendirmek mümkün, hem siber saldırının uzun süre anlaşılamaması anlamında değerlendirmek mümkün, hem kişisel verileri koruma kanununda gereksiz veriyi tutmama anlamında değerlendirmek mümkün. Hakikaten çok yönlü bir haber. Geçmiş olsun demek dışında çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Biliyorsun Tuğba, biz programlarımızda çok fazla yeni çıkan yamalar hakkında konuşmuyoruz. Çünkü o bizim hayatımızın çok doğal bir parçası. Oysa bu ay bir taraftan işte Microsoft'un işte standart salı yama günü hemen bu haftaydı, ilk salı. Ama bir taraftan da öyle bir seri yama çıktı ve bunun arkasında öyle bir haber çıktı ki ben bunu aktarmadan edemedim. Bu haber özellikle e-posta alışverişi için Microsoft'un Exchange ürününü kullananları ilgilendiriyor. 4 tane zafiyet, 4 tane CVE numarasının yamasını geçti Microsoft. Ama arkasındaki haber çok ilginç. Bu dördünü Çin destekli olduğu düşünülen, iddia edilen Hafnium isimli bir hacker grubunun kötüye kullandığını, bu konuda bir exploit yazıp yayınladığını ve bu şekilde de dünyadaki birçok Exchange sunucuya sızdığı ve oradaki posta kutularındaki tüm verileri aldığı bilgisi ya da iddiası var.
Öncelikle bu dört tane güvenlik açığı o kadar ilginç ki hepsinden bahsetmeyeceğim zamanı etkin kullanmak için ama iki tanesinden bahsedeceğim. Öncelikle teknik arkadaşlarım bunu çok iyi bilecektir. Server Side Request Forgery, sunucu tarafından işte istek sahtekarlığı yöntemiyle ilk içeriye giriliyor. Arkasından Exchange'in bir parçası olan Unified Messaging System, yani işte merkezi ya da ortaklaştırılmış mesajlaşma platformu üzerinden sistem yetkileriyle uzaktan istenen yazılım çalıştırılabiliyor. Bunun gibi iki tane daha sıfır gün saldırısı birleşince ortaya şöyle bir şey çıkıyor Tuğba. Bir kurumun Exchange kullandığını biliyorsan ve bir posta kutusunun adını, yani genellikle kişinin e-posta adresini biliyorsan hiç herhangi bir kullanıcı adına, başka bir kullanıcı adına parolaya, kimlik doğrulama bilgisine ihtiyaç duymadan kolaylıkla girip oradan istediğin kişinin tüm posta kutusunu indirmek, çekmek ne yazık ki mümkün. Bununla ilgili de apar topar işte sırası da gelince tabii Microsoft hemen yamaları çıkardı. Bunların yüklenmesi gerekiyor ki bundan sonra bu saldırıya maruz kalmayalım. Ama önemli sorulardan bir tanesi, peki bu arada acaba başımıza bir şey geldik mi sorusu. Burada da elbette geriye dönük kayıtlar bizim için son derece önemli vaziyette. Bu saldırı genellikle Exchange'e çok fazla görmediğimiz PowerShell isimli uzak şeyden komut satırından belli işlemler yapmaya çalışan komutun çalıştırıldığına ilişkin kayıtların ya da 4688 numaralı kayıt türünün varlığıyla anlaşılabiliyor. Buraya bakarak şüphelenmek mümkün olabilir ama tabii ki daha ayrıntılı hali teknik makalelerde yer alıyor Tuğba.
O zaman Exchange için yama vakti.
Evet, Exchange için yama vakti diyebiliriz, kesinlikle öyle.
Peki, bu haftalık da bu kadar diyelim o zaman Murat.
Diyelim, herkese sağlıklı, keyifli, güvenli haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.